Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları on iki, on iki katları artı üç artı iki ilmeğimiz, kenar ilmeğimiz olacak. üç numarada şiş kullanacağım. İpim bebe yünlerimizden şöyle orta kalınlıkta bir ipimiz arkadaşlar. Modeli anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da haroşa ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. İpinizi, şişinizi siz de ayarladıysanız örgümüze geçelim. Evet, ipinizi, şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olur, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Şuradaki iki ilmeğimin arasından girerek boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. Bir doladım, ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım ve ilmeklerimi bıraktım. İpi kendi tarafıma alıyorum. bir, iki, üç ilmeğim ters, üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar bu iki ilmeğimin arasından, ara boşluğundan girerek bir ilmek çıkartıyorum. Bir doluyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmeğimden üç ilmeğim çıktı. Evet, bir ilmeğimden üç ilmek çıkardım. İpim kendi tarafımda. Bir, iki, üç ilmeğim ters, bir, iki ilmeğim daha. Buraya arkadaşlar yedi tane ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. iki ilmeğimiz buradaki modelimize dahil. Burada üç, iki daha yaparsak beş tane ilmeğimizi, arada yedi tane ilmeğimiz ters olacak. iki ilmeğimiz bu taraftaki birinci modelimize ait. beş tane ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeğimin ara boşluğundan girerek bir ilmek çıkartıyorum. Bir doladım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım. Tekrar bir, iki, üç ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Tekrar iki ilmeğimin ara boşluğundan girerek bir ilmek çıkardım, bir doladım. Şişimdeki ilmeğimi bir kere ördüm düz olarak, bir ilmekten üç ilmek çıkardım. Tekrar beş tane ilmeğim ters, üç, dört, beş ilmeğim ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma alıyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm burada. Evet, buradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştık arkadaşlar. O üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet, arttırma yerimize geldim. Tekrar üç ilmeğim ters ters olarak ördüm. Burada iki tane ilmeğim düz düz olarak örüyorum. Burada ilmeğimin ipi kendi tarafıma alıyorum. bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar bir, iki ilmeği düz düz olarak örüyorum. Burada artırma yaptığım bir ilmekten üç ilmek çıkardığım ilmeklerimi ipimi kendi tarafıma alarak üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada üç tane ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda, bir ilmekten üç ilmek çıkardığım ilmeklerim ters. Ters olarak örüyorum. Evet, buradaki iki ilmeğimi düz, diğer ilmeklerimi de üç ilmeğimi de ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir önceki sıramızda beş tane ters örmüştük arkadaşlar. Burada dört tane ters örüyorum. Burada ters ilmeğimi ile düz olan ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradaki düz ve ters ilmeklerin ikisini beraber de sola doğru kesiyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. üç tane ters ilmeğimin bir tanesini bu modelimize uyguluyoruz arkadaşlar. Ortadaki tek kalıyor, onu da ters olarak örüyoruz. Yine ters ilmeğimle düz olan ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Soldan sağa doğru kesiyorum. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer düz olan ters ilmeğimle beraber ikisini de birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ters olarak ördüm arada. Burada bir tane ters ilmeğim kaldı. Ters ilmeğimle düz ilmeğimi birleştiriyorum ve soldan sağa doğru kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Ortadaki ilmeği düz olarak örüyorum. Düz olan ve ters olan iki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine ters ilmeğimle düz ilmeğimi yönlerini çevirerek soldan sağa doğru kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Düz ve ters olan ilmeklerimin ikisini beraber birlikte örü düz olarak örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. bir, iki, üç ve dört tane ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün son sırasındayım. dört sıradan oluşuyor modelimiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. bir, iki, üç, üç ilmeğim ters. Burada bir tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Tekrar ipim kendi tarafımda. bir, iki, üç ilmeğim ters, ters olarak örüyorum. Burada bir tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmeğim ters, bir ilmeğim düz. Tekrardan bir, iki, üç, üç tane ilmeğim ters, bir ilmeğim düz. İpim kendi tarafımda. bir, iki, üç ilmeğim ters. Bura bir ilmekten çıkardığımız üç ilmeğimiz ters olarak ördüm. Ortada bir tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmeğim ters, bir ilmeğim düz. bir, iki, üç, üç ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzü bir modelimiz ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model. İkinci modelimize de aynısını yapacağız. Aynı şekilde başlayacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. bir, iki, üç, dört. Buradaki modelimizin baştaki ilmeğimi de ters örerek yine ilk başta başladığımız gibi beş tane ters ilmeğim var kenar ilmeğimden hariç. Burada bir düz ilmeğimiz, iki düz ilmeğimiz var. İki düz ilmeğimizin arasından girerek bir ilmek çıkartıyorum.
Arasından girerek bir ilmek çıkartıyorum. Bir doladım. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum ve bırakıyorum. Tekrar ipim kendi tarafımda. bir, iki ve buradaki modelimizin baştaki düz olan ilmeğini de ters olarak örüyorum. Yine alttaki kurduğumuz gibi modelimizi aynı şekilde kurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi iki düz ilmeğimizin ara boşluğundan girerek bir ilmek çıkardım, bir doladım. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak ördüm, bir ilmekten üç ilmek çıkardım. Tekrar bir, iki ilmeğim ters ters olarak ördüm. Burası bir modelimiz. Şimdi tekrar ipim kendi tarafımda. Arada üç tane ilmeğim ters, üç ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Buradaki modelimize dahil olacak iki tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Yani ortada yedi tane ters ilmeğimiz var. iki, dört, altı, yedi tane. yedi tane ters ilmeğimiz var. Tekrar iki düz ilmeğimize geldiğimizde aradan bir ilmek çıkartıyorum, bir artırma yapıyorum. İlmeği düz olarak örüyorum ve bir ilmekten üç tane ilmeğim oluyor. İpim kendi tarafımda üç tane ilmeğimi ters öreceğim. Buradaki ikinci modelimizin de baştaki düz olan ilmeğini de alarak üç tane ters ilmeğim oluyor. Tekrar iki düz ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum, bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum ve bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oluyorum. Tekrar ipim kendi tarafımda bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de ters ördüm, sıramı tamamladım. İkinci modelimizin birinci sırasını yapmış olduk. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak ördüm burada. Şimdi yine buradaki düz ilmeğimiz var arkadaşlar. Düz olarak örüyorum. Yanındaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştık burada. Bu ilmeğimi, üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. üç ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Yine burada iki tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Pardon, üç tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum iki modelimizin arasında. İpim kendi tarafımda üç tane ilmeğim ters. Bu bir ilmekten çıkardığımız üç ilmeğimiz arkadaşlar. Ters olarak ördüm. bir, iki ilmeğimi düz olarak ördüm.
Burada şimdi ipim kendi tarafımda üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. üç ilmeğim ters, ters olarak ördüm. bir, iki ilmeğim düz. Düz olarak ördüm. Bir ilmekten arttır, artırarak üç ilmek çıkarmıştık. O üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar iki tane ilmeğim düz düz olarak örüyorum. Pardon, üç ilmeğim düz, pardon arkadaşlar, arada unutuyorum. üç tane ilmeğim düz. İki modelimizin arasındaki ilmeğim düz. Tekrar bir ilmekten üç ilmek çıkardığımız ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. iki ilmeğim düz. İpim kendi tarafımda, üç ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ters olarak ördüm burada arkadaşlar. Bir önceki sıramızda beş tane örmüştüm. Şimdi üç tane, dört tane ters ilmeğim var kenar ilmeğimden hariç. Buradaki ters ve düz olan ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum. İki ilmeğimi, tek ilmeği düşürüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada yine düz ilmeğimle ters ilmeğim var. İkisini beraber kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Evet, modelimiz, ikinci modelimiz de ortaya çıkmış oldu. Arada bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Buradaki ters ilmeğimle düz ilmeğimin yönlerini düzeltiyorum. Soldan sağa doğru girerek iki ilmeğimi birlikte düz olarak kestim. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Düz ve ters olan ilmeklerimi ikisini beraber örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi burada ters olarak ördüm. üç, iki daha beş tane ters ilmeğim var. Ters olarak ördüm ilmeğimi. Bir ters, bir düz ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum. İki ilmekten bir ilmeğim oluyor. İki ilmeğimi kesmiş oluyorum arkadaşlar. Ortadaki ilmeğim düz, düz olarak örüyorum. Düz ve ters olan iki ilmeğimi birlikte tekrar kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum.
Arada bir ilmeğim ters, ters olarak örüyorum. Ters ilmeğimle düz ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. İki ilmeğimi birlikte soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Düz ve ters olan ilmeklerimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İpim kendi tarafımda. iki, üç ve dört tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Son sıramızdayım. Son sıramızda yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. bir, iki, üç ilmeğim ters. Ters olarak ördüm. Burada bir tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda, tekrar üç tane ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Bir ilmeğim düz, düz olarak örüyorum. Tekrar ipim kendi tarafımda. üç ilmeğim ters. Burada ilmekleri gördüğüm gibi yapıyorum. üç ters, bir düz olarak öreceğiz. Bu son sıramız arkadaşlar. Bir düz, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz, üç ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Şöyle iki sıra, iki model yapmış olduk arkadaşlar. Örgümün ters yüzü, örgümün ön yüzü. Modelim oldukça kolay, oldukça güzel, gösterişli bir model arkadaşlar. Kamera arkasında farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bu rengimle de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Kenar patı da uyguladım arkadaşlar modelimize. Modelim çok güzel, çok da kolay bir model. Ters yüzünde göstereyim örgümün. Evet, burası da ön yüzü. Bu örgümüzle ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, yetişkin yeleklerinde, ince alize yünle çeyizlik yeleklerimizde, etol şallarımızda kullanabileceğimiz her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay bir model anlatımı yaptım sizlere. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.